Gözlerin, kirpiğin perde mi çekmiş üstüne? Nazardan saklanmış ela gözlerin. Neler anlatırdı kimler üstüne? Bıraksan gelirdi dile gözlerin. Bakışlar muamma çözmek ne mümkün? Kendinden geçmişim ta gördüğüm gün. Bedenim gurbette, yüreğim sürgün. Yıllarca özlemim sıla gözlerin. Uzaktan göründü hayalin düşün. Unutmak ne mümkün tatlı gülüşün. İster bahar olsun, isterse kışın. Bir türlü gelmedi yola gözlerin. Ferman sanki çok hükümler verdirir. Ne derindir, geçen vakti durdurur. Görenleri birbirine kırdırır. Savaşlar çıkartır bela gözlerin. Çok şeyler anlatır ama velakin, dalmışsın uzağa, derinde sakin. Estikçe tan yeli geliyor kokun. Yağmurlar düşürür çöle gözlerin. Yağmurlar düşürür çöle gözlerin.